Herkese merhaba arkadaşlar. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sen Çal Kapımın konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Kerem Bürsin ile Hande Erçel'in ya aşkları dolu sürüyordu. Kerem Bürsin Instagram hesabını sevgilisi Hande Erçel'in havaya kaldırmasını anda çekti. Bir kamera paylaştı. Handa Erçel ile Kerem Bürsin'in ikilisi hem hayatta hem de ekran arkasında biliyordu. En yaklaşık çiftini arıyordu. Sen Çal Kapımı dizisinde birlikte rol alan Kerem Bürsin ile Handa Erçel geçtiğimiz aylarda birlikte Maldivlere tatil gitmiştiler. Aş yaşadığı otelde çıktılar. Erçel ve Kerem Bürsin dizi sezonu bir fikirleştiler kameraları arkalarında ilan etmiştiler. Ünlü çift aşkları dolu dizgi sürüyordu. Kerem Bursin son olarak fotoğrafı Instagram'da paylaştı. Handa Erçel 27 girdiğiniz günlerde sevgilisi Kerem Bürsin 34 doğum gününü kutlayan yanına fotoğraf kullanmıştılar. Şimdilik benden bu kadar. Eğer anında kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmazsanız her gün ben video koyacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Eğer kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmazsanız sizleri çok seveceğim. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.